Herkese merhabalar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda lehim nasıl yapılır, lehim pompası nasıl kullanılır, lehim pastası nedir, bunları kısaca göstermeye çalışacağız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Öncelikle lehim yapmak için bir lehim makinesine ihtiyacımız var. Isıtıcı havya diye de geçiyor. Lehim teli, lehim pastası, lehim pompası, bu bazen lazım olabiliyor. Ve bulaşık teli, yani bunun özel telleri de var ama çok fazla fark etmediği için ben bulaşık teli kullanıyorum. Bu da lehim yaparken küçük bir devre, lehim nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Şimdi öncelikle lehim pastasından başlayalım. Lehim pastası ne işe yarıyor? Lehim yapacağımız yere bir miktar lehim pastası sürdüğümüzde lehim daha fazla sıvılaşıyor. Daha kaliteli bir lehim yapmamıza olanak sağlıyor. Lehim teli zaten bilindiği gibi lehim yapmamıza yarıyor. Ve bu da lehim makinası, ısı ile lehim telini eritmeye yarıyor. Bunun kullanacağınız işlere göre güç ayarı var. Yani ısı ayarları var. İşte 40 volt, 60 volt gibi. Ben 40 kullanıyorum. Ben daha çok küçük işlerle uğraşıyorum. Yani daha kalın kablolarla uğraştığınız zaman bir miktar ısı yükseltmeniz gerekiyor. 80, 100 olarak da yükselebiliyor bunlar. Ama genelde 40 ile 60 tercih ediliyor. Ben 40 kullanıyorum. Bu da lehim pompası. Lehim yapacağımız yerde birikmiş, şöyle yakından göstereyim ben. 3 adet lehim alanı var. Birikmiş lehimi, önceki lehimi ısıttıktan sonra pompayı üstüne koyduğumuz zaman bastık mı yumuşamış lehimi direkt içine çekiyor. Burası lehimden arınmış oluyor. Lehim pompasını da bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi işleme geçelim. Ben şimdi bu lehimleri eriteceğim. Şu küçük devrenin üzerindeki lehimleri eriteceğim. Lehim pompasıyla alacağım. Şöyle bir parça yardımıyla bir miktar lehim pastasının üzerine gezdiriyorum. Ve daha sonra lehim makinesiyle, havyayla onu lehimini ısıtıp eriteceğim. Tabi ucu temiz olursa daha iyi olur. İşte gördüğünüz gibi bulaşık telini de kullandım. Bu bulaşık telini işimiz genelde bittikten sonra kullanırız. Hani havya ucunda kalmış olan lehim parçalarını temizlemek için. Lehim parçalarından olabildiğince arıtılmış bir havya ucuyla daha kaliteli lehimler yapıyoruz çünkü. Şimdi pompamızı kurduk. Şimdi pompamızı kurduk. Buraya bastığımız zaman Çalışıyor. Lehimimizi eritiyoruz. Tek tek yapıyoruz. Burada 3 parça lehim var. Ben en başta birincisini yapacağım. Eritme işlemi bitti mi gördüğünüz gibi üstüne koyuyorum. Basıyorum. Ve lehim gitti. Şimdi ikincisine basıyorum. Aynı şekilde lehim pompasına kuruyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu da gitti. Benimkinin ucunda şu anda plastik koruma var. Eğer plastik koruma yoksa biraz daha lehim makinesinin ucundan uzak tutarak yapmanız daha iyi olur. Çünkü ucunu eritebiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lehimimizi komple aldık. Bu kalan dipteki lehimi eritmek için ise yine bir miktar lehim pastası döküyoruz. Bunu üzerinden gezdirdiğimiz zaman bu kalanlar erimiş olacak. Delikler varsa delikler açılmış olacak. Evet. Şu ikisine kalan o tarafa geçti. Haliyle biraz da pislik topladı. Tam üstüne de koyduğumuz zaman delikler açılır bakın. Şimdi bu kabloyu ben alttan geçiriyorum. Ortadakine geçirdim şu anda. Şu anda bu kablo lehimlemenin bir amacı yok. Sadece video olsun diye lehimliyorum. Gene üstüne bir miktar lehim pastası döküyorum. Şu anda videoda görünsün diye lehim telini baya yakına getirdim. Şu lehim ucundan bir miktar alıyorum lehimden ve lehim yapacağım yere uyguluyorum. Gördüğünüz gibi sadece orta alanı lehimledim ve kaliteli, başarılı bir lehim yapmış oldum. Evet arkadaşlar, kısaca lehim yapmayı anlattık. Lehim pompası nasıl kullanılır onu anlattık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka yeni videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.